Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bugün sizlerle birlikte Samsung Wireless Charger Trio'yu gözden geçirip aynı zamanda hangi özelliklere sahip olduğunu ve son olarak Trio'yu küçük bir testten geçireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wireless Charger Trio elimizde. Kutunun üzerinde hemen gördüklerimiz hem saatinizi hem kulaklıklarınızın kutusunu ve aynı zamanda cep telefonunuzu dolduruyor. 9 watt hızla şarj ediyor. Hemen kutumuzun yan tarafına baktık mı tekrardan aynılarını görmüş oluyoruz. Arka tarafına baktık mı arkadaşlar hangi telefonları desteklediğini buradan görebiliyoruz. Ve sizi çok bekletmeden hemen kutumuzu açalım. Arkadaşlar, kablosuz şarj ünitesini kutudan çıkartmadan evvel eğer ki boyutlarını merak ediyorsanız 24 santime 8.6 santim ve 1.5 santim kalınlığında ve ağırlığı 320 gram. Hemen kutudan çıkarıyoruz. Arkadaşlar, çok güzel bir şeye benziyor bu. Böyle masa üzerinde çok güzel duracak şekilde tasarlanmış. Çok ince, ağırlığı da 320 gram olmasına rağmen yani elde hafif durmuş oluyor. Ve arkadaşlar, Samsung aynı anda birçok kablosuz cihazı şarj edebilen şarj ünitelerine bir yenisini daha ekledi. Ve bunun adı arkadaşlar, elimde tutmuş olduğum şarj ünitenin adı Samsung Wireless Charger Trio olarak adlandırdı. Plastiğini de çıkaralım. Evet, yine de bir kenara koyalım. Önce bir kutunun içinden neler çıktığına bir bakalım. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi hızlı kullanım kılavuzu çıkıyor. En çok sevindiğim olay arkadaşlar, yanında şarj adaptörümüz de çıkmış oluyor. Şarj adaptörümüz arkadaşlar bu 25 wattlık PD hızlı şarj adaptörü. Ve son olarak arkadaşlar USB Type-C kablomuz çıkıyor. Her zaman standart olduğu gibi arkadaşlar bu da yaklaşık 1 metrelik kablomuz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi USB Type-C iki tarafı böyle adaptörümüze hemen geçirip öbür ucunu da şarj ünitemize arka kısmına geçireceğiz. Şarj ünitemize devam bakalım. Cihazımız mat şeklinde kutudan çıktı. Rengi gri gibi. Evet arkadaşlar, burada ilk göze çarpan bu alan olmuş oluyor. Ve bu alanın içinde arkadaşlar 6 adet şarj bobini bulunuyor. Bu alanda gördüğünüz gibi 6 tane nokta var. Hemen size bir net olarak göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi reflekte ediyor. Bu 6 tane nokta arkadaşlar bobinlerin yerlerinin göstergesi olmuş oluyor. Alan büyük olduğu için cihazları ünitenin üzerine rahatça yerleştirebileceğimiz anlamına geliyor. Ve ayrıca arkadaşlar yakından bakıldığında ünitenin üzerinde akıllı telefon, kulaklık ve akıllı saat sembolleri de görünebiliyor. Her üç cihaz için arkadaşlar ayrı LED göstergesi yapmışlar. Böylece dolduğunu görebiliyoruz. Yandan baktığımızda arkadaşlar cihazın USB Type-C üzerinden güç aldığını görüyoruz. Ve alt kısmına baktık mı arkadaşlar hiç pervane açıklığı yok. Yani kablosuz şarj ünitesi tüm kapalı şekilde tasarlanmış.
Evet arkadaşlar, şu anda test zamanı ama bunu da unutmadan söyleyeyim. Eğer ki YouTube kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle yeni çıkan cihazları tanıtmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, eğer ki bir saat almak istiyorsanız veya Samsung Galaxy Buds Pro'yu veya S21'i almak istiyorsanız daha evvel yüklediğim videolarda incelemesini izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizi çok bekletmek istemiyorum. İlk olarak arkadaşlar saatimi bir yerleştirelim üzerine. Yerleştirdiğimizde arkadaşlar burada gösterge lambası yanmış oluyor. Hemen şarj aldığını da işareti ve şu anda arkadaşlar burada yüzde kaç olduğunu da görmüş olabiliyoruz. Şu anda arkadaşlar kulaklığımızın kutusunu bu bir noktanın üzerine koyalım. Kabul ediyor mu? Evet arkadaşlar, ve lambası da yeşil gösteriyor. Ve telefonumuzu koyalım üzerine. Telefonumuzu koyduk mu? Evet arkadaşlar, kabul ediyor ve hemen doldurmaya başlıyor. Tekrardan buradan lambamız kırmızı yanıyor ve daha dolu olmadığını da işaret ediyor. Ve şu anda arkadaşlar bir yerlerini değiştirelim. Değiştirdik mi? Hemen koyduğumuz yerler kabul ediyor mu? Evet arkadaşlar, kulaklığımızın kutusu kabul etti. Cep telefonumuz kabul etti ve buradan da arkadaşlar tekrardan görmüş oluyoruz. Bu söyleyeceğim habere belki sevineceksiniz. Bu şarj ünitesi sadece Samsung ekosisteminin değil, farklı markalara ait kablosuz cihazlarda şarj ediyor. Sadece dediğimiz QI destekli cihaz olması lazım. Evet arkadaşlar, şu anda yanımda bir tane Apple'ın telefonu var. iPhone'u üzerine yerleştirdim mi? Evet arkadaşlar, doluyor. Ve aynı zamanda Samsung cihazımız da dolmuş oluyor. Bunun bir yerlerini değiştirelim arkadaşlar. Bakalım böyle tekrardan dolacak mı, yerleştirdik mi? Yerleştirdiğim an hemen cihazlarımız dolmaya başlıyor. Çünkü bazı kablosuz şarj ünitelerinde bayağı bir telefonumuzu olsun, saatimiz olsun bir böyle ortalamamız lazım. Ama bu Samsung Wireless Charger Trio'da öyle bir sorundan karşı karşıya değiliz. Evet arkadaşlar, çok güzel. Tekrardan Apple'dan bir kulaklığımızın kutusunu dolduralım. Evet arkadaşlar, kabul etti. Ama bunu da bir denemek istiyorum arkadaşlar. Saatimizi çekip kulaklığımızın kutusunu buraya koyduk mu kabul edecek mi diye. Hayır arkadaşlar, lambamız yanmıyor. Yani bu demek oluyor ki sadece saatimizi buraya koyuyoruz. Peki o zaman Apple'ın bir saatini buraya koyduk mu kabul edecek mi? Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışığımız yanmıyor, saatimiz de dolmuyor. Evet arkadaşlar, demek oluyor ki sadece Samsung'un akıllı saatleri için tasarlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi magnetizmle bu saati kendine çekiyor ve dolduruyor. Evet arkadaşlar, tekrardan Samsung telefonumuzu bir koyalım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hem Apple'ın kılıfı var hem Samsung'umuzun kılıfı var. Evet arkadaşlar, tekrardan bak bu Telefonumuzu çekelim ve hemen bir kutumuzu yerleştirelim. Kabul ediyor. Hiçbir sorun yok. Bunu daha denemedik arkadaşlar. Eğer ki saatimizi bu noktaya koyduk mu şarj ediyorum diye. Hayır arkadaşlar, tekrardan bakın, gördüğünüz gibi kabul etmiyor. Sadece saatimizi dolduran kısım bu en sağdaki olmuş oluyor ve telefonumuzu ve kulaklığımızın kutusunu bu alan dolduruyor. Evet arkadaşlar, testimizi yaptık ve sorduğumuz soru bu Wireless Charge Trio'yu almaya değer mi? Bana soracak olursanız evet. Neden derseniz Avrupa'da satış fiyatı 99 euro. Ve arkadaşlar inceleme videosunda gördüğünüz gibi saatimizin yanında şarj adaptörümüz çıkmıyor. Aynı zamanda Galaxy Buds Pro'nun da yanında şarj aletimiz çıkmıyor. S21'in de kutusundan şarj aleti çıkmıyor. Ayrıyeten Galaxy Watch 3 için ve Galaxy Buds Pro ve Samsung Galaxy S21 için şarj adaptörü alırsam hemen hemen arkadaşlar küçük bir farkla bu Samsung 3'ü bir arada kablosuz şarj ünitesini almış olurum. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir tane prize ihtiyacım oluyor ve sabit yerde Samsung Wireless Charger Trio'yu bırakmış oluyorum. Genelde akşamları saatimizi ve telefonumuzu doldurduğumuz için arkadaşlar o yüzden Wireless Charger Trio derim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle teknoloji ürünlerini tanıtmaya devam edeceğim. O yüzden kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında her zaman yorum bırakabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın ve videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.